Oh, hallo und herzlich willkommen bei Egem T V. Hoş geldiniz, meine Freunde. Ich werde mal weiterleiten zu Sinan. Viel Spaß bei dem Vlog.
Okay, Dankeschön Bruder. Evet arkadaşlar, arkadaşımızı duydunuz. Egem T V'ye hoş geldiniz. Şu anda bulunduğumuz yer Düsseldorf Havalimanı'ndayız. Ve istikamet şu anda Yenikapı, e, Fatih semtinde, yani İstanbul'a doğru uç, uçacağız. Evet arkadaşlar, bu çok bir spontan bir şey oldu. Yani bir eğlence oldu.
Aniden oldu.
Aniden oldu. Daha doğrusu aslında haftaya uçmayı düşünüyorduk Başakşehir'ine.
Son maça.
Ve her şey ayarlanmıştık. Biletleri falan almıştık ee, şey için, uçak bileti için. Ondan sonra Galatasaray e, Başkanımız Dursun Özbek şeyi ilan vermişti içeriye. Ee, biz kupayı erken kaldıracağımızı dair. Şey, e, babam da işte geçen hafta demişti, Sinan demişti, e, bir hafta erken şey yaparız, uçarız. Ee, ve o yeni kapıyı e, gitmiş olacağız. Evet. Ee, şimdi şu anda işte dediğim gibi Düsseldorf Havalimanı'na geldik. Sonra bir arkadaşlarımla birlikte tanıştıracağım. Yani arkadaşları tanıştıracağım. Ve onlar e, onlar yemeği yiyecek, yemek yiyecekler. Kahve alacaklar. Onlar öyle dedi. Annem girdi, az önce Rewe'ye girdi. Oradan e, küçük bir alışveriş yapacaklar. Ben de dedim ki ben dışarı çıkayım bir sigara içeyim. Yaptım.
Evet arkadaşlar, biz bugün İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'a gidiyoruz.
Evet, nereye gidiyoruz? Ne yapmaya gidiyoruz?
Ee, Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutlayacağız. Yenikapı'da iki milyon insan gelecek.
Evet. Aynen öyle.
O iki milyon insanda dört kişi olacak.
Bu arada sizi de yanımıza alıyoruz ve sizi de göstermek istiyoruz.
<laughs> İnşallah. Evet.
Ne aldın baba? Country aldım. Uçakta su aldım. Uçakta yemek, uçakta yemek için şey fındık fıstık aldım. Yani şu küçüğü. Bir de zeytinli baget aldım. Hangisi alıyorsun? Sakız. Sakız alalım. Hangi sakız alalım? Hangisi? Hangisi? Bu ikincisini mi alacağım şunları? Nasıl? Ha? Bunu alayım bunu. Kulaklar tıkandığı zaman sakız iyidir.
Aynen pasaport kontrolüne geldik.
He?
Pastaki resminden bu şunda, şu andaki halim uymuyor herhalde.
E, şimdi pasaportu e, yenilendim ya. E, yedinci ayın yirmi beşine kadar bu. Bitiyor süre. Ondan. yedinci ayın yirmi beşinde. Evet, biraz uzun sürdü girişte. Çünkü pasaportumuzu yenilendik. Yani yeni başvuru yaptık. O da işte ya bu ayın başında, şey gelecek ayın başında çıkacak. İşte geri döndüğümde onu e, bir e, termin almam gerekiyor. Oldu mu olmadı diye. Kadın sözde dört hafta şey süre vermişti de çıkmıştır ya. Aynen, şimdi gördüğünüz gibi pasaporttan geçtik. Duty Free Shop'a geldik. Böyle. Bir şey daha eklemem gerekiyor. Bu biletler, yani futbol bileti baya bir pahalı. Geçen hafta ben bilet araştırma yapmıştım. Başakşehir için. Orada işte fiyatlar iki yüz euro ile üç yüz euro değişiyordu. Bazıları sekiz yüz, yedi yüz euroyu satıyordu. iki yüz euro bulmuştuk iki tanesine. İmdat abi sağ olsun. Teşekkür ederiz. Açıkçası çok karşıyım. Yani biletleri bu kadar pahalı satmaya. Ee, çünkü Champions League'de değil. Yani Champions League olsa anlayacağım. Ve Almanya'da öyle bir sorun yok. Yani Almanya Ligi'nde bir böyle nasıl anlatayım? Futbol maçına gittiğin zaman sabit fiyattan satıyorlar. Ve ayrıca e, oradaki e, seyirciler bilet sattığı zaman yirmi beş euroyu ya da yirmi euroyu devam satıyorlar. Çünkü onların aralarında bir kod var. Biletlere falan pahalıya satmak yasak yani. Bunlar kabul etmiyor. Neyse, yolumuza devam.
Yolculuk nasıl geçiyor?
Vallahi az önce uykudan uyandım. Çok güzel gidiyor.
Süper.
Yani.
Ekmek yiyecek misin? Sinan. Baget yiyecek misin? Baget.
Evet. İstanbul'a geldik. Havalimanı Sabiha Gökçen. Ee, şimdi babamgile bakıyorum da babamgil nerede diye. Pasaport gümrükten görmedim de acaba nerede olabilir bilmiyorum. Burada bir bekleyeyim onlara.
Dışarıdan gideceğiz. Yürüyerek. Evet.
Nasıl gideceğiz şimdi İmdat abi?
Rahat.
Yani metroya bineceğiz yani.
Yani oradan içeriden doğru gideceğiz.
Ha, normalinde.
Sigara içelim.
Çekemedim az önce. E, kamerada bir sorun vardı. Ama bu e, treni binmek için kart lazım. İstanbul kartı lazım. O İstanbul kartı, onu makineye veriyorsunuz. Orada parayı yükleyip aynı Londra'daki gibi e, bir kapıdan geçiyorsunuz. Kartı scan yapıp oradan geçiyorsunuz.
Evet. Arabayı hep buraya park ediyor.
Evet arkadaşlar, İstanbul'un, otelin, Avrupa Birliği'nin göbeğini geldik. Şu anda çayımızı içtik ve Yemek yememiz gerekiyor. Açız. Ee, duygular nasıl? Duygular şu anda e, seçemiyorum daha doğrusu. Doğruya doğru.
Baba ben geldim.
Ee,
Görüşürüz.
İmdat abinin duyguları daha güzel, daha etkili. Evi gibi.
Vallahi öyle bir insan ki.
E, ev gibi hissediyor kendisini burada. Ben şu anda nasıl hissediyorum?
Otelde de var da buzdolabına koyuyoruz. Soğuksa bazen şoka gidiyor.
Vallahi abi yani yemeği yedikten sonra belki biraz böyle motivasyon gelir de. Açız. Açız. Afiyet olsun. Sağ olasın. Teşekkürler. Pizzalar daha gelmedi değil mi? Aha geldi pizzalar.
Pepperoni pizza.
Buongiorno.
Buongiorno. Bon appetito. İçecek ister misiniz?
Afiyet olsun.
İçecek, içecek diyor, içecek.
Ben ayran alayım varsa.
İçecek ben zero.
Buongiorno.
Hmm.
Neymiş?
Delicioso. Hmm. Lecca. Buongiorno.
Yarın için heyecanlıyım. Nasıl olacak? Oyuncuları acaba göreceğim mi? Ee, çünkü e, e, gör, görmek istiyorum bir yandan. Ee, inşallah herkesi görürüm ve e, seneye için yeni bir coşkuyla, yeni bir e, yılla e, Champions League'e girmiş, e, girmiş oluyoruz. Ve e, belki inşallah da Osimhen e, bu sene, yani nasıl diyeyim, e, sözleşmeyi uzatır. Bir sene yapar ya da iki sene yapar ama hayırlısıyla olsun Galatasaray için. E, kalırsa güzel olur, kalmazsa canı sağ olsun.
Ay.
Evet, otelimize hoş geldiniz. Evet, üçümüz birlikte yatıyoruz.
Yes.
Evet arkadaşlar, Asur Oteli'ndeyiz. Güzel. İdare eder. Şikayetçi değilim.
Yolculuk iyi geçti. Vallahi annemgil ön tarafında e, çocuklar varmış. Onlar rahat oturamamış, daha doğrusu çok gürültülüydü. Ve benim taraf sakindi. Güzeldi. Ben şikayetçi değilim yani. Yolculuk güzel geçti. Ve şimdi bir yatalım.
A few moments.
Günaydın hep birlikte. Hayırlı sabahlar. Yeni bir gün, yeni bir heyecan. Böyle bir göstereyim dışarıyı. Sabah oldu. Evet, bugün Yenikapı'ya gideceğiz. Kahvaltımızı yapalım ilk önce. Ondan sonra yavaş yavaş yol çıkarız. Evet arkadaşlar, tekrardan günaydın. Kahvaltımızı yaptık. Şu anda yola çıkıyoruz. Ee, bir e, G S Store'a bakacağız. Bir para e, döviz yapacağız. Bol bir tişört lazım. Bugün pazar günü. Bakalım etraf açık mı? G S Store açık mı? Olmazsa belki Yenikapı'dan alırız. Ee, bir bakalım. Bir gezelim. Ne neler var? Ne, neler yok? Onu bir araştırırız. Ee, heyecanlıyım. <laughs> Evet.
Var.
Bayrak olur mu?
İmzalı.
Kimden aldın abi?
Icardi. Teşekkürler.
Yemek al bari.
Yok, sağ olasın. Olmayanları ver.
Abi o Icardi'nin imzasına benzemiyor.
Icardi. Mı?
Abi bunu yıkaman değil mi hayat?
Yok.
Abi çekme ya.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Bir Fenerli olarak o kadar centilmenim ki Galatasaray'ın kutlamasına gidiyorum.
Evet. Hay maşallah.
Almanya'dan sırf Galatasaray kutlamasına geldim.
Hakikaten maşallahım var.
Ya maşallah bana.
Yani bütün Fenerliler e, bir örnek alması gerekiyor bu e, olayda.
Bence de bence de beni böyle alkışlamalar lazım.
Aynen. E Beşiktaşları da ne diyorsun? Yani onlar da aslında tebrik etmesi gerekiyor.
Bence de yani. Ama işte herkes böyle centilmen olamaz.
Yani.
Ama ben bugün oğlum çok koyu Galatasaraylı olduğu için ben de yani Galatasaraylıyım.
Selam söylemek istiyor mu oğluna?
Siyos'um seni öpüyorum.